Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle üriner sistem sorularını çözeceğiz. Çözeceğimiz sorular M E B kazanım testleridir ve e, M E B kazanım testlerinin mezun testleridir. on ikinci sınıf B diyor, yani mezun testlerini çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi insana ait bir nöfron şematize edilmiştir diyor. Nöfronu hatırlarsanız böbreklerin yapı taşları değil mi? Böbreklerin yapı taşlarına bizler nöfron diyorduk. Burada bir, iki, üç, dört ve beş bakın gösterilmiş. Hangisi doğrudur? Bir numaralı kısımda geri emilim gerçekleşir demiş. Bir numaralı kısma baktığımızda arkadaşlar glomerulus kılcalları oluyor. Ve burada arkadaşlar geri emilim olmuyor. O yüzden bir yanlıştır. iki nolu kısımda salgılama olur. Bowman kapsülünde salgılama olmuyor. iki numaralı kısımda bu da yanlıştır. Ee, üç nolu kısım bakalım. Distal tüp, beş proksimal tüptür. üç nolu kısma bakalım arkadaşlar. Bakalım yanlış. üç nolu kısım proksimal tüp, beş nolu kısım distal tüptür. Bu da yanlış oldu. dört nolu kısımdan çıkan kolda suyun geri emilimi gerçekleşmez. Bakalım. dört nolu kısım Henle kulbu, gördüğünüz gibi Henle kulbunun çıkan kolu. Arkadaşlar hatırlarsanız Henle kulbunun inen kolunda suyun geri emilimi gerçekleşirken çıkan kolunda suyun geri emilimi gerçekleşmiyordu. Çünkü çıkan kolunun e, suya bir geçirgenliği yoktu. Bu yüzden sorunuzun cevabını Denizli olarak belirleyebilirsiniz. Ama yine de Edirne şıkkına bakalım. Aklınızda soru işareti kalmasın. Altı nolu kısımda geri emilim gerçekleşmez. Altı nolu kısma bakmak istiyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi idrar toplama kanalı ve burada e, geri emilim gerçekleşecektir. Yani bu bilgi yanlış olacak. Cevabınız bir Denizli. Geçtim ikinci soruma. Böbrek kanallarından kalsiyum su moleküllerinin geri emilimi, geri emilimini arttırıcı yönde görev alan hormonlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar kalsiyumu böbrek kanallarından geri emilim olarak arttıran hormonumuz nedir? Baktığınızda bu hormonumuzun ismi parat hormon. Bakın iki tane var. Peki suyu ise arkadaşlar böbrek kanallarından suyun geri emilimini sağlayan ise antidiüretik hormon yani A D H'tır. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır. Ve üçüncü sorumuza gidiyorum. Yukarıda sanırım. Evet. Proteinlerin metabolitik, metabolik olaylarda kullanılmasıyla amonyak, üre ve ürik asit gibi farklı boşaltım atıkları oluşur. Buna göre bu boşaltım atıklarının özelliklerinden hangileri farklılık gösterir demiş. Atılması için gerekli su miktarı. Arkadaşlar amonyağın atılması için çok fazla suya ihtiyacınız var. Ürenin atılması için bir tık daha az suya. Ürik asitin atılması için de en az suya ihtiyacınız var. Yani tabii ki E, farklılık gösteriyor bir, birinci öncül. Zehirlilik dereceleri de şöyle farklıdır. Ben kalemimi alayım. Bakın en zehirlisi amonyak, sonra üre, sonra ürik asittir. Böyle bir farklılık var. Yani şu ilk ikisinde farklılık var. Dönüşüm için gerekli olan enerji de amonyağın dönüşümü için gerekli olan enerji en fazladır. Daha sonra ürenin, sonra ürik asitin. Burada da farklılık var. Kısacası üçüncü soru için cevabınızın Edirne olduğunu söyleyebiliriz ve dördüncü soruya geçebiliriz. Aşağıda insana ait boşaltım organları verilmiştir. Böbrekleri vermiş. Buna göre numaralı kısımlar ile ilgili seçeneklerdeki yargılardan hangisi doğru değildir demiş bize. Bakalım şimdi. Bir nolu yapı kabuk, öz ve havuzcuk olmak üzere üç kısımdan oluşur. Bir nolu yapı böbreklerdir. Böbreklerin şöyle göstereyim. En dışı, bakın şu en dışı kabuk kısmıdır. İçine girdiğimde öz kısmı vardır ve havuzcuk kısmı vardır. Adana doğrudur. İki nolu yapı böbrekten gelen idrarı mesaneye taşır. Evet arkadaşlar, bakın bu gördüğünüz gibi idrarı mesaneye taşıyan bir yapı. İki numaralı yapı da doğrudur. üç nolu yapı mesanedir ve idrarı biriktirir. Evet arkadaşlar, bakın burası mesane, idrarı biriktirir. İdrar oluşumu bir, iki ve üç nolu kısımlarda gerçekleşir. bir burada, iki burada, üç. Ama arkadaşlar e, bu doğru değildir. İdrar oluşumuna baktığınızda mesanede bir idrarın oluşumu olmaz. Mesanede sadece idrarın toplanması meydana gelecektir. Oluşum olmuyor. iki numarada da sadece iletim var. Bakın şu kalemin bir bulursam. Burada da iletim var. Sadece bir numarada idrarın oluşması yalnızca bir numarada gözlenir. Bu yüzden cevabınız Denizli olacaktır. dört numaralı yapı üretra olup idrarın dışarı atılmasını sağlar. Evet, bakın mesaneden bakın mesaneden dışarıya çıkan yapı. Burası üretradır kesinlikle. Cevabınız Denizli oldu. Ve geldim beşinci soruya. İnsanlarda üriner sistem olaylarından hangilerini gerçekleştirebilir? Vücudun iç dengesi yani homeostaziyi böbrekler sağlar arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaparlar? Boşaltım sistemiyle yaparlar. Kanın pH'ını ayarlama. Kesinlikle bunu da böbrekler yapıyor. Kan pH'ını ayarlıyor. Vücut sıvısının su ve tuz dengesini düzenlemek. Bu da yine arkadaşlarım böbreklerle olan bir şey. Bakın su ve tuz dengesini düzenlemek. Edirne doğru cevabımız olacak beşinci sorumuzda ve altıncı sorumuza geliyorum.
İnsanlardaki üriner sistemi ile ilgili hangisi yanlıştır? Böbreklerin yapısında çok sayıda nefron denilen birimler bulunur. Arkadaşlar bu doğrudur. Kesinlikle. Size e, birinci soruda söylemiştim. Böbreklerin yapı taşının e, ne olduğunu söylemiştim. Nefron olduğunu söylemiştim. Bu doğrudur. Suyun geri emilimini sağlayan antidiüretik hormonu böbrekler tarafından salgılanır. Şimdi baktığımızda A D H böbrekler tarafından salgılanmıyor arkadaşlar. A D H hipofiz bezi tarafından salgılanıp böbrekleri etkili, etkiliyor. Bu yüzden bu yanlıştır. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hani kitaplarda yazandan daha da güzel bir bilgi olsun. A D H hipotalamusta aslında sentezlenir. Fakat e, hipofiz bezinin arka lobunda depolanır arkadaşlar ve daha sonra sentezlenir. Bu daha doğru bir bilgi oldu. Yine de aklınızda C, D ve E kalmasın. Hemen onlara da bakalım. Öz bölgesinde nefrona ait Henle kulbu ve idrar toplama kanalları yer alır. Doğru bir bilgidir. Süzülme olayı böbreğin kabuk kısmında gerçekleşir. Doğru bir bilgidir. İdrar oluşumunu böbrek, depolanmasını mesane, atılımını üretra yapar. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Cevabınızı Bursa olarak belirledikten sonra devam ediyorum yedinci soruyla. Aşağıda nefrona ait bir yapı şematize edilmiştir. Şöyle. Bakın X ve Y verilmiş burada. Y Bowman kapsülü, X de glomerulus. Bu yapılarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım. X'ten Y'ye doğru gerçekleşen süzülme miktarı kan basıncı ile doğru orantılıdır. Arkadaşlar X glomerulus, glomerulus'tan e, nereye? Bowman kapsülüne doğru giden kan basıncı doğru orantılıdır. X glomerulus kılcalı, Y Bowman kapsülüdür. Bu da doğrudur. X glomerulus kılcalı, Y Bowman kapsülüdür. Demiştik zaten. X atar damar ile toplar damar arasında yer alır demiş. Fakat arkadaşlar glomerulus kılcallarını hatırlarsanız iki tane atar damar arasında yer alır. Yani burada toplar damar yok. O yüzden cevabınız bir ve iki olan Ceyhan oluyor. Evet. Geldim sekize.
Aşağıdaki azotlu boşaltım atıkları ile bu maddelerin dışarı atılması sırasında harcanan su miktarı arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar baktığınızda en zehirli olan kimdir? Amonyaktır. O zaman iki büyüktür. Sonra üre, sonra ürik asit. Şunu unutmuyorum. Ben e, ne kadar çok zehirliyse onun normale dönüşmesi için o kadar çok enerji harcandığını söyleyebilirim. Bakın burada en zehirli olan şöyle amonyak. Şunu bir şuraya götüreyim. En zehirli olan amonyak olduğu için iki büyüktür dedim. Sonra zehirli olan üre, en az zehirli olan ürik asit. O yüzden ürik asit nerede? üçte. iki, bir, üç olan kim? Ceyhan'mış. Burada C şıkkı. Tamam mıdır? Gelelim dokuzuncu soruya. Böbreklerle gerçekleşen boşaltım olayı ile ilgili çizilen, çizilen demiş grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Böbreklerde glikoz emilir, emilir, emilir ve demiş ki komple kaybolur. Ve bunun olduğu yer neresi? Proksimal tüp. Hatırlıyorsanız sağlıklı bir bireyin böbreklerinde proksimal tüpte glikozun yüzde yüzünün geri emiliminin olduğunu bahsetmiştim. Cevap biri aldım. Amino asit miktarı sağlıklı bir bireyde amino asitlerin de yüzde yüzünün geri emildiği yer yine proksimal tüptür. Böyle bir grafik karşınıza çıkmaz. yüzde yüzünün geri emildiği aynı böyle glikozunki gibi bir grafik olmalıydı. Penisilin. Penisilin miktarı arkadaşlar e, baktığınızda tabii ki bir süre sonra ne yapacak? Ayrıştığı için artacak böyle. Bir süre sonra ayrıştığı için ilaçlardan artacak. O zaman cevabım bir ve kaç oluyor? üç oluyor. dokuzuncu soru için ve onuncu soruya gidiyorum. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen sayıda rastlanmayan bir maddeye idrarda rastlanması olaylarından hangileri ile açıklanır? Bakın şöyle. Glomerulus'tan nereye gidiyor? Bowman kapsülüne. Ve bu sıvıda rastlayamamışız. Peki. Salgılama. Kesinlikle salgılamada rastlarsınız. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu maddeye, e, geçen sıvıda rastlanamayan maddeye o zaman salgılamada rastlarsınız ama geri emilim ve süzülmede maddeye rastlamayacaksınız. Cevabınız Adana olacak. Geldim on bire.
Boşaltım olayı sırasında gerçekleşen olaylardan hangilerinde A T P üretiminin azalmasına bağlı olarak aksamalar görülür? Şimdi A T P şöyle söyleyeyim. Burası şıklara baktığınızda geri emilim ve salgılama da, yani bu ikisinde A T P kullanılarak yapılır. Bakın çok önemlidir. Bir daha söylüyorum. Geri emilim ve salgılama yapılırken A T P kullanılır. Fakat süzülmede herhangi bir A T P kullanılmayacak. O yüzden cevabınız Denizli'dir arkadaşlar. Evet, geçtim. Nereye? Kazanım kavrama testi kırk ikiye. Arkadaşlar hemen bu da sizin için üriner sistemin konusunu hani komple tamamlamak istiyorum. Bu yüzden bu testi de çözmek istiyorum. Ee, yine bu da mezun testimiz. Devamıdır konunun. Glomerulus kılcalları ve kan kılcalları için özelliklerinden hangileri ortak değildir? İki atar damar arasında bulunma. Arkadaşlarım bu iki atar damar arasında bulunma kimin özelliği olacak? Glomerulus kılcallarının madde geçişinin çift yönlü olması. Madde geçişinin çift yönlü olmasına baktığımızda arkadaşlar bu da kan kılcallarının özelliği olacak. Damar boyunca kan basıncının azalması. Bu da kan kılcallarında olan bir özelliktir. Glomerulus'ta böyle değildir bu. Bize sonuç olarak ortak olanı sormuş ama ben burada ortak olan göremedim. Ok işaretleriyle de gösterdim bakın neyin nerede olduğunu. Bu yüzden cevabınız Edirne olacak. Geldim ikinci soruya. Aşağıdaki şekilde insana ait böbrek verilmiştir. Bakın X kabuk kısmı bunu mu vermiş? Evet, en dıştaki kısmı vermiş. Y'yi vermiş ve Z'yi vermiş bize. Şimdi hemen inceleyelim. X kabuk kısmı olup nefrona ait Malpighi cisimciği proksimal ve distal tüp bulundurur. Evet arkadaşlar bunu söyledik. Bakın X dedik kabuk kısmıdır. Malpighi cisimciği proksimal ve distal tüpü bulundurur. Bir doğrudur. Y öz bölgesi olup Malpighi piramitlerini bulundurur. Y'ye baktığımızda bakın şu kısımdan bahsediyor. Şunlar. Malpighi piramitleri ve öz bölgesi tabii ki Malpighi piramitlerinin olduğu yer. Burada doğrudur. Z mesane olup no, mesanenin böbrekte bir işi yok. O böyle daha altta bir torba değil mi mesane? Ee, idrarın biriktiği yer ise Z'dir. İdrar tabii ki mesanede de birikir ama önce böbrekte birikir. Nerede birikir hocam? Havuzcuk kısmında birikir. Bu soru için cevabınız Ceyhan oluyor.
Hemen kaçıncı soruyu açıyorum? üç. Şöyle. İki böbreğin bütün nefronlarında bir dakikada meydana gelen süzüntü miktarına böbreğin süzme hızı denir. Böbreğin süzme hızına göre oluşan idrar miktarı farklılık gösterir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? bir. Kan basıncının artışı böbreğin süzme hızını ve oluşan idrar miktarını arttırır. Arkadaşlar tabii ki de doğru bir ifadedir. Bakın kan basıncının artışı böbreğin süzme hızını ve oluşan idrar miktarını arttıracaktır. Böbreğin süzme hızı arttıkça oluşan idrar miktarı azalır demiş. Böyle bir şey yok. Süzme hızı artarsa oluşan idrar miktarı neden azalsın ki? O da artar. Çünkü sonuçta süzüyor. Ne yapıyor? Böbreğin idrar toplama kanalını süzüyor arkadaşlarım. Ee, sıcaklığın azalması ve sulu besinlerin tüketimi böbrekteki süzme hızını arttırır demiş. Bu doğru bir bilgidir. Sıcaklığın azalması, sulu besinlerin tüketiminin artması tabii ki süzme hızını da artar. Sonuçta ne kadar çok su içersek böbreğimizde de o kadar çok su geliyor. Gelelim dörde. Aşağıdaki şekilde insan böbreğindeki Malpighi cisimciği gösterilmiştir. Malpighi cisimciği, evet. Buna göre X ve Z kısımları ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi baktığım Z iki tane atar damar var. Burada Z atar damarı gösteriyor. Hocam nereden anladınız derseniz arkadaşlar size burada glomerulus göstermiş. Bakın şurası glomerulus. E, bakın X glomerulus. Sonuçta glomerulus iki tane atar damar arasındadır. O zaman şöyle A T yapıyorum. Atar damar. X için de dedim. Glomerulus. Bu ne? Artık tanıyorsunuz hemen. Bowman kapsülü. Buna da B, B diyelim kısaca. Bowman kapsülü olsun. Şıklara bakalım. Z damarlarındaki alüver ve kan proteinleri miktarı aynıdır. E tabii ikisi de atar damar olduğu için aynı olur. X kılcallarında kan basıncı giderek azalmaz. X glomerulus'tur. Glomerulus'ta yanlış hatırlamıyorsam yetmiş milimetre civadır kan basıncı ve azalmaz. E, tabii yetmiş milimetre civa ve azalmıyor. Y Bowman kapsülü olup süzülme buraya doğru gerçekleşir. Arkadaşlar evet Y'yi yazmışız, bakın B demişiz, Bowman kapsülü ve süzülme buraya doğru gerçekleşir. Doğru bir bilgi olacak. Z damarlarından biri böbrek atar damarı, diğeri böbrek toplar damarıdır demiş. Z'ye baktığımızda arkadaşlar no, her ikisi de bunların atar damar. Söylemiştim dersin başında, cevabınız Denizli. Hadi Edirne'ye de bakalım. Hadi Edirne'ye de.
X ve Y kısımlarında geri emilim ve salgılama gerçekleşmez. Hop bakıyorum. X neresi? Glomerulus Y neresi? Bowman kapsülü. Doğru bir ifade o zaman diyorum ve dörde Denizli deyip de, devam ediyorum. Geldim beşe. İdrar oluşumu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Proksimal ve distal tüpte aktif taşıma ile salgılama gerçekleşir. Arkadaşlar bu doğru bir ifadedir şimdi beşte. Proksimal ve distal tüpte aktif taşıma ile salgılama gerçekleşiyor. B'ye bakalım. Kan basıncının etkisiyle glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne süzülme olur. Doğrudur. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne olan süzülme kan basıncının etkisiyle gerçekleşir. Geri emilim olayı sadece ozmoz ve difüzyonla olur demiş. Arkadaşlar geri emilim olayı sadece ozmoz ve difüzyonla olmuyor. Aktif taşımayla da olabiliyor. Bu yüzden cevap Ceyhan. Suyun geri emilimini A D H, sodyum ve klor iyonlarının geri emilimini aldosteron hormonu kontrol eder. Ha, suyun geri emilimini antidiüretik hormon, sodyum ve klor iyonlarının geri emilimini aldosteron hormonu kontrol eder. Evet doğrudur. Bu doğru. Bunda sıkıntı yok. Kalemim. Sodyum ve klor iyonlarının geri emilimi proksimal ve distal tüp ile Henle kulbu ve idrar toplama kanalında olur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Sodyum ve klor iyonlarının emilimi unutmuyorum. Proksimal ve distalde oluyor. He, e, bir de Henle kulbunda oluyor ve idrar toplama kanalında oluyor. Doğrudur. Hemen altıya geçelim. Bir insanın oluşturduğu idrarın hipotonik hale gelmesine faktörlerinden hangilerinin artması neden olur? Arkadaşlar hipotonik demek ne demek? Az yoğun ortam demek, öyle değil mi? Çiziyorum bakın. Az yoğun diyorum. Hipotonik demek az yoğun ortam demek. Ve bunu da arkadaşlar tabii ki su tüketimiyle yapabilirsiniz. Bunlar olmaz. Hop direkt Adana. Ve yedinci soruya bakalım. İdrar oluşumu sırasında gerçekleşen süzülme olayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir?
Bowman kapsülüne geçen süzüntüde yağ, kan proteinleri ve kan hücreleri bulunmaz. Şimdi sevgili arkadaşlar, glomerulus kılcallarından bildiğiniz gibi Bowman kapsülüne süzüntü olur. Ve baktığınızda buraya da yağ çok büyük olduğu için olmaz ya da kan proteinleri çok büyük ya da işte kan hücreleri çok büyük olduğu için olmaz. Yani Adana şıkkı doğrudur. Süzülme Bowman kapsülünden glomerulus kılcalları hayır, kesinlikle bunun tam tersidir. Süzülme glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru olacak. Süzülme olayı kan basıncı ile gerçekleşen pasif bir olaydır. Evet, çünkü süzülmede A T P harcanmaz. Ben bundan daha önce de sizlere bahsetmiştim. Glomerulus kılcallarında kan basıncının yüksek ve sabit olması süzülmenin tek yönlü olmasını sağlar. Kesinlikle doğrudur. Süzüntü içerisinde glikoz, amino asit gibi organik, su, mineral gibi inorganik bileşikler bulunur. Bu da doğru bir bilgi olacaktır. Glikoz, amino asit hatırlayın bunları. Su, mineral değil mi? Bulunuyor arkadaşlarım süzüntüde. Hemen sekizinci sorumuza geçiyoruz. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıda verilen moleküllerden hangisi bulunmaz? Şimdi arkadaşlarım bakalım. Kreatin tabii ki bulunur. Amonyum bulunur. Bikarbonat iyonları bulunur. Vitamin C vitamini bulunur ama sağlıklı bir insanın kanın, e, şey idrarında glikoz bulunmaz. Nerede bulunur peki? Şöyle ki arkadaşlar, glikozun yüzde yüzünün proksimal tüpte geri emilmesi lazım. Emilmiyorsa kişinin şeker hastası olduğunu söyleyebiliriz biz burada. Büyük ihtimal şeker hastasıdır. Farklı bir rahatsızlığı da olabilir ama hani sağlıklı olmadığı konusunda eminiz. Bir sıkıntı vardır orada. Ve geldim dokuza. Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanın farklı damarlarındaki amino asit miktarı verilmiştir. Kandaki amino asit miktarı nokta nokta. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir demiş dokuzuncu sorumuz bize. Bak, böbrek atar damarına bakıyorsun, sabit. Kandaki amino asite bakıyorsun. Sonra glomerulus kılcallarındaki amino asite bakıyorsun, emilmiş. Bakın. Nefron kılcallarına bakıyorsun, tekrardan yükselmiş. Hemen okuyoruz. bir. Bowman kapsülüne geçen amino asitlerin tamamı nefron kılcallarında geri emilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın burada nefron kılcallarında amino asit arttığı için buna doğru diyebilirsiniz. iki. Amino asitlerin bir kısmı böbrek hücrelerinde protein sentezi, hayır, böbrek hücrelerinde falan kullanılmaz. Bir kısmı geri emilir, bir kısmı atılır burada.
Ha pardon, bu tabii ki olur. Evet evet, doğrudur bu. Amino asitlerin bir kısmı idrarla dışarı atılır. Hayır arkadaşlar, bir kısmı idrarla dışarı atılmayacaktır. Ha, burada emilir demiş. Pardon, bu emilmiyor. Tamam, cevabımız Adana oldu. Evet, tam tersi şu, pardon, birincisi birincisinin tam tersi oluyor. Şurada şunun tam tersi oluyor. Cevap Adana oluyor. Şunu da bir ayarlayayım. Tamam. İnsanların üriner sisteminde durumlarıyla ilgili değişikliklerden aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez demiş arkadaşlar. Şimdi burada zaten öncüller var. Gördüğünüz gibi şıklara şöyle bir bakıyoruz. Oluşan idrar miktarı bakın artmış, çizilebilir. Bursa'ya bakalım, çizilebilir. Ceyhan, Denizli, idrar yoğunluğu azalır, kan basıncı çizilebilir. Edirne idrar yoğunluğu, idrar miktarı. Arkadaşlar baktığımızda Edirne grafiğini buradan çizemiyoruz. İdrar yoğunluğu miktarı bu şekilde gerçekleşmeyecektir diyoruz. Ve son soruya geçiyorum. İdrar oluşumu sırasında gerçekleşen olaylardan hangilerinde enerji harcanır demiş. Zehirli madde ve ilaçların kılcallardan distal tüpe verilmesinde harcanacaktır. Glikoz ve amino asitlerin tamamının geri emilmesinde harcanacaktır. Ürenin yüzde ellisinde geri emilmesi demiş. Hayır, burada herhangi bir harcanım olmayacaktır arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor burada? bir ve iki olan Bursa oluyor. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.